Evet sevgili dostlarımız, Iğdır'dayız. Iğdır'da BİR TAT Et Lokantası'nı sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Dört Yol Kavşağı, Otel Olimpiya yanı, No üç A Merkez Iğdır'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Engin Buluş'un işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel BİR TAT Et Lokantası'nı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk altı iki yüz otuz dokuz on yirmiden buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Sabit numara sıfır dört yüz yetmiş altı iki yüz yirmi altı on yirmiden de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada her türlü yemek çeşidini bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? BİR TAT Et Lokantası'nı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Iğdır'da dört yolda BİR TAT Et Lokantası'nı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet, Çorbacı BİR TAT Et Lokantası bir marka diyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi muhteşem bu güzelliği sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi aynı zamanda servislerimiz de vardır. Alo. <laughs> Evet çocuklar, yine muhteşem Engin Buluş kardeşimiz gerçekten böylesine bir güzel mekanı Iğdırların hizmetine sunmuşlar. Ne güzel de sunmuşlar. Engin kardeşimizi yürekten kutluyoruz. Az sonra da zaten kendisine aynı <laughs> zamanda röportaj yapacağız zaten. Böylesine güler yüzlü bir dostumuzu da tanıtmış olacağız. Evet, çekimlerimize devam ediyoruz değerli dostlarımız. Maşallah arkadaşlar, dostlar, burada BİR TAT Et Lokantası sizler için gelebileceğiniz en güzel mekanlardan bir tanesi değerli dostlarımız. Evet, selamünaleyküm diyoruz. BİR TAT Et Lokantası'nı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet, ustalarımız işinin başında yaprak yaprak döneri nasıl da indiriyor ustamız. Bir görün, bir bakın değerli dostlarımız. Hey maşallah, subhanallah. Evet, bu bir deneyimdir. Bu bir aynı zamanda Maharettir. Ustamızı yürekten kutluyoruz. Değerli ustam, bir yüzünü görelim. Cennete girelim. Bir yüzünü görelim, cennete girelim. Bir Tat Et Lokantası. Cansınız. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz yemek çeşitlerimiz bol. Hakikaten gördüğünüz gibi her türlü yemeği burada sizin aynı zamanda hizmetinize sunmuşlar. Bu güzel kardeşler, bu güzel dostlar. Gördüğünüz gibi burada aynı zamanda çalışan personel sizler için en güzel bir şekilde sizlere hizmet sunuyorlar. Tatlılarımızı görüyorsunuz. Yine aynı zamanda şişlerimiz, ciğerlerimiz, tavuklarımız, kanatlarımız ve de aynı zamanda Adana kebaplarımız, Urfa kebaplarımız sizler için hizmetinize değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi güzel bir mekan, güzel bir mekandan selamünaleyküm diyoruz. Nasılsın, iyisin? Evet, yine güzel bir abimiz var burada. Afiyet olsun, bal şeker olsun abicim. Ey maşallah. Nasılsınız, iyisiniz? Afiyet olsun benim güzel abim. İnşallah, inşallah diyelim. Sağ olun, var olun. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz muhteşem, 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 muhteşem. Hey maşallah, hey maşallah. N- nasılsın, nasılsın? Evet, bir taraftan telefon konuşuyor, bir taraftan benimle konuşuyor benim canım abim. Hey maşallah, hey maşallah. Evet, aynı zamanda burada tabii ki lahmacunlarımız da var değil mi? Lahmacun, pide, pizza hepsi burada aynı zamanda mevcut değerli dostlarımız. Evet, muhteşem bir alan içerisinde hakikaten insanlarımız geliyorlar bu güzelliğin içerisinde en güzel bir şekilde burada yemeklerini yiyip afiyetle ne yapıyorlar? İşine, aşına, her şeyine gidiyorlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun diyoruz güzel insanlar. Evet, sen ustamsın herhalde. Evet, isim? Aydın. Aydın Bey, kolaylıklar diliyorum. Anca yemeğe oturabildin değil mi hizmet etmekten? Aynen. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi buranın ikinci katı da var. Orayı da sizlere en güzel bir şekilde çekmiş olalım değerli dostlarımız. Evet, burası da hakikaten çok güzel bir mekan. Burada aynı zamanda havuzumuz var. Değerli dostlarım, görüyorsunuz böyle bir şelalemiz var, havuzumuz var. Burada böyle muhteşem bir görüntümüz var değerli dostlar. Evet, gördüğünüz gibi bu güzelliği sizlere sunuyoruz. Bir Tat Et Lokantası sizler için en güzelini, en şahanesini. Oy Adile Naşit, Adile Ana da burada çocuklarıyla beraber yine Türk sinemasının önde gelen Tarık Akan, Münir Özkul, yine tabii ki Hayti İsmail, Ahmet Arıman, yine ufaklık lakapla Burada kardeşlerimiz de anıyorlar. Türk sinemasının önüne gelen tabii Kemal Sunal'ı, Filiz Akın'ı, burada Ahmet Mekin'i ve de tabii ki Şener Şen, İlyas Salman gibi, yine aynı zamanda Metin Akpınar gibi, Zeki Alasya gibi, yine Kemal Sunal, tabii rahmetli Halit Akçatepe, Münir Özkul, Tarık Akan, Filiz Akın, gerçekten Türk sinemasının önde gelenlerini de burada yaşatıyorlar. Tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel bir mekan, harika bir mekandan. Yine değerli dostlarım Tarık Akan, pardon, e, Kadir İnanır, yine tabii ki Türk sinemasının duayenleri bunlar. Görüyorsunuz böyle muhteşem bir ambiyansı olan güzel bir mekanı sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Harika, gerçekten tebrik ediyoruz sizleri. Bir Tat Et Lokantası'na bekliyoruz değerli dostlarımız. Yine burada açık havalanı var. Burada açık havalanında e, sigaranızı içip e, burada bir alanınız da var aynı zamanda, görüyorsunuz. Böyle güzel bir alanı sizlere tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem bir alan. Evet, ne diyoruz değerli dostlarımız? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Bir Tat Et Lokantası'nda Engin kardeşimde kalın değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Iğdır'dayız. Iğdır'da sizlere mükemmel bir salonu tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası Bir Tat Et Lokantası. Muhteşem gerçekten. Şu anda görüyorsunuz arkamızda muhteşem bir havuz var. Muhteşem bir kardeşim var Engin Bey. Evet değerli dostlarımız, burası nerede? Dört Yol Kavşağı, Otel Olimpiya yanı, No üç A Merkez Iğdır'da değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk altı iki yüz otuz dokuz on yirmiden ulaşabilirsiniz. Sabit numara veriyorum değerli dostlarımız. sıfır dört yüz yetmiş altı iki yüz yirmi altı on yirmiden de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli. Sevgili kardeşim Engin Buluş'un işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel, muhteşem bir et lokantasını sizlere en güzel bir şekilde tanıttık. Şimdi sevgili kardeşim, güzel insan, Iğdır'ımızın güzel insanı Engin Buluşlu sizlere tanıtalım. Değerli dostum merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz sormalı. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Gerçekten burası çok güzel. Havuzuyla, aynı zamanda iki katlı mekanıyla muhteşem bir alan içerisine burada Iğdırların hizmetine sunmuşsunuz. Bundan dolayı sizleri yürekten kutluyoruz. Değerli kardeşim benim. Hakikaten maşallah diyoruz, subhanallah diyoruz. Değerli kardeşim, Kaç seneden beri bu işin içerisindesiniz?
Ya çocukluktan beri diyebilirim. Ben bizim aileden kalma bir şey, bir şey diyelim, meslek diyelim.
Meslek değil mi?
Tabii ben çocukluğumdan beri bu işin içerisindeyim.
Evet. Ne güzel.
Daha önce İstanbul'da daha farklı yerlerde de bu işi yaptım. Daha sonra tabii memleketimize geldik. Burada e, elimizden gelen her şeyi yaptık. Mekan olarak.
Nerelerde oldunuz? Güzelim.
İstanbul'da Büyükada'da oldum. Büyükada Mavi Club diye bir yer vardı. Orada çalıştım. on sene.
Orada deneyim kazandınız.
Tabii ki orada deneyim çalıştım.
Usta oldunuz orada.
Kesinlikle. Kendim aynı zamanda döner, soğuk meze, işte e, lahmacun, pide. Yani şu anda e, yaptığım ürünlerin tamamında ustalığım var.
Helal olsun.
E, tabii bu burayı açtığımız yedinci senemiz oluyor. altı yedi, yedinci senemize giriyoruz. E, çok şükür yani Iğdır için güzel bir şey yapmış olduğumuza seviniyoruz.
Tam dört yolda burası.
Kesinlikle merkezinde.
Iğdır'ın merkezi bir yerinde. Evet.
E, yöresel yemeklerimizi çıkarıyoruz. İşte dönerimiz.
Neler var?
Neler var? Yemek menümüz biraz geniş. Yani sulu, yeme sulu, sulu yemek çeşitlerimiz çok.
Farkındayım zaten.
<clears throat> E, bozbaş dediğimiz sulu yemek ve Iğdır'a yöresel yemeğimiz o mevcut olmak üzere sulu yemeklerden on iki on üç çeşit sulu yemek çeşitimiz var.
Evet. Ne güzel. Ne güzel.
Aynı zamanda dönerimiz, İskenderimiz, kebap çeşitlerimiz, lahmacun pidemiz. Kebapta gayet, dönerde ve kebapta gayet iddialıyız.
Maşallah.
Bundan geçen seneye kadar bizim bir üç şube vardı toplamda Iğdır'da. Bu virüs zamanında siz de bilirsiniz bayağı bir sıkıntılar oluştu.
Tabii tabii. Yani yani yani.
O da biz de etkilendik tabii. Diğer iki şubemizi kapattık. Şu anda mevcut ana merkezdeki şubemiz burası, tabii devam ediyoruz. Tabii bunun yanında bazı işler daha yapıyoruz ama önceliğimiz tabii ki bu hizmet üzerinde yapabileceğimiz en güzel şeyleri yapmak.
Değil mi? En güzeli, en şahane bir şekilde.
Yani evet, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yapıyoruz burada. Ee, tabii daha önce buraya gelmeyen kişiler de sizin vasıtanızla buraya en az bir kere denemesini isterim.
Değil mi?
Yani kesinlikle.
Gelsinler. Aynen, kesinlikle.
Yani e, adı üzerinde bir tat, en az bir kere tatsın.
Burada et, et döneri burada bir yesinler.
Kesinlikle.
Değil mi?
Yani.
Yine aynı zamanda tabii lahmacun çeşitleri, pide çeşitleri de var burada aynı zamanda.
Tabii tabii. Tabii lahmacun, pide, pizza. Yani şu anda e, pizza da var.
Pizza da var. Evet.
Mevcut olan bütün yemek çeşitlerimiz var.
Bol bol gerçekten.
Tabii özel yemeklerimiz oluyor bizim. Mesela geçen seneye kadar ben burada normal kuzu tandır falan sipariş üzerine yaptırıyordum. Testi kebabı olabilir. Tabii tabii.
Düğünlere falan şey yapıyor musunuz?
Tabii düğünlere, nişanlara toplu yemeklerimiz de var. Aynı zamanda tabii e, az önce verdiğiniz numaralarından ulaşabiliyorlar.
Var değil mi? Çok güzel.
Yani o zaman istedikleri her şeyi yapabiliyoruz zaten kesinlikle.
Ne güzel ya. Vallahi.
Yani e, daha da yapabileceğimiz bir şeyler varsa da illaki vardır. Yani daha da güzel olabilmesi için.
<laughs> Aynen.
Biz de yapmaya çalışıyoruz.
Yeter ki gelsinler.
De, aynen, yeter ki olsun tabii.
Değil mi? Yeter ki e, iş versinler.
Kesinlikle.
Siz o işi en güzel bir şekilde, en tatlı bir şekilde, en gayretli bir şekilde, en hijyenik bir şekilde onlara sunmak sizin göreviniz.
Değil mi? Yani hakikaten İstanbul gibi böyle işin merkezinde bu işi öğrenmişsiniz ve Iğdır'ın e, Serhat ili diyoruz değil mi biz Iğdır'a? Serhat Iğdır'a hizmet ediyorsunuz. Sizleri kutluyoruz Engin kardeşim. Gerçekten güzel bir buluş yapmışsınız. E, soy isminizle <laughs> aynı zamanda güzel bir buluşla, güzel bir mekanı, güzel bir havuzun karşısında burada insanlarımıza hizmet veriyorsunuz. Vallahi ne güzel ya sizlerle tanışmak, sizlerle beraber olmak. Sizleri yürekten e, tebrik ediyoruz. Ticari hayatınıza başarılar diliyoruz. En son ne diyelim değerli dostumuz? Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım, her daim nerede kalalım? Aynen bir tat et lokantasında kalalım. Engin Buluş kardeşimize kalalım. Değerli dostlarımız, sizleri seviyoruz, bekliyoruz inşallah.
But I could tell that something had changed how you looked at me that, that.